Konumuz rüya tabirleri fıkıhı ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rüyada görülmesi. Ayrı ayrı iki mesele işleyeceğiz. Önce rüya tabirleri fıkıhı göreceğiz. Onun topluma, insanlara, bize bakan yanını, sosyolojik yanını üçe ayıracağız. Daha sonra da rüyanın hakikatini üçe ayıracağız. Daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rüyada görülmesi, acaba rüyada onu gören gerçekten onu mu görmüştür meselesini işleyeceğiz. Bir sellevha söyleyelim, hepimiz zihnimizde tutalım. Bir insanın gündüzü neyse gecesi de odur. Bunu iyi anlamamız lazım. Gündüz neysen gece olsun. Üç tane kelime bilmemiz lazım. İfrat, vasat, tefrit diye üç tane kelime vardır. Vasat kelimesinden başlayalım ama vasat Türkçe'de bilinen gibi kötü manasında kullanmak demek değildir. Vasat tam dengeli olan demektir. Mesela bir insana muhabbet besliyorum. Nasıl seveyim o insanı? Vasat sev. Yani dengeli sev. Hatta her şeyin vasatı hayırlı olandır diye hadiste de geçer. Peki bir insanı o dengenin çok üstünde, gereksiz fazla fazla seviyorum. Bu sefer buna ne denir? İfrat denir. Mesela haşa bir insan Hazreti Ali'yi peygamber olarak sevse ne olur? Haşa ifrata düşmüş olur. Bir insan Hazreti İsa'yı o Allah'ın oğludur diye haşa sevse ne olur? İfrata düşmüş olur. Bir de ne var dedik? Tefrit dedik. Tefrit ne oluyor o zaman? Normal olması gerekenin altı olmuş oluyor. Bir insan Hazreti Ali'yi haşa asker arkadaşı gibi sevse ne olur? Bu sefer de tefrit olmuş olur. Vasat, denge, ifrat, fazlası, tefrit, eksi. Bu üç kelimeyi bilip devam edelim. Önce ele alacağımız kelime rüyanın ifratı. Bazı insanlar hayatına rüyaya olması gerekenin çok ötesinde yer veriyor. Ve bu onların dengelerini bozuyor. Çizginin dışında yer veriyorlar. Mesela bir insana hakikat anlatıyorsun, ayet diyorsun, hadis diyorsun. O insanın kalbi hiç titremezken, kardeşlerim şimdi sizinle bir rüya paylaşayım deyince adam heyecanlanıp ağlamaya başlıyor. Rüya bir insanı heyecanlandırabilir mi? Heyecanlandırabilir. Ama ayet, hadis seni heyecanlandırmıyorken rüya senin belirleyicin ve heyecanlandırıcın olmuşsa rüya sende ifrat olmuştur. Çünkü rüyanın hükmünde bir bağlayıcılık yok. Senin ahiretine kesin bir gösterge olamaz. Ama ayet ve hadisin hükümlerinde bağlayıcılık var. Ahiretine kesin bir gösterge olabilir. O yüzden bir insan ayet ve hadis duyduğunda kalbi titremezken rüya duyduğunda gözleri yaşarıp kalbi titriyorsa bu rüyaya ifrat seviyede bakıyor demektir. İnsan denk geliyor. Yatıp kalkıp rüya anlatanlar vardır. Gelecekle ilgili planlar yapalım endişesi seni almıştır. Ve masaya oturduğunda proje üretmek, dua etmek, eylemi ön plana sunmak yerine rüyada şunu şöyle gördük, bunu böyle gördük deyip Rüya anlatıp, rüya söylenip, rüya gibi kalkılırsa geleceğe yönelik yapmamız gereken eylemler de rüya gibi elimizde kalır. Ümmetin derdi kalbinde olmayan insanlar, imana kurulan tuzakları göremeyen insanlar, İnsanların düştüğü ahlaksız çukurları göremeyen ve bunu dert edinemeyen insanların kahvenin yanında muhabbet edebilmek için bir argümanı haline gelmiştir rüya. Bu da rüyanın ifrat derecesidir. Şimdi normalde eylemde bulunmak, tefsir okumak, dertlenmek, bilgilenmek zor olunca masada da avunarak kalkmamız lazım. O avutucu ne oluyor? Rüya oluyor. Bu vasat dengesinin üstüne çıkıp ifrat seviyesinde dengeyi bozan bir argüman oluyor. Ve bu tür noktalardaki insanlara bakın, genelde dertsiz ve gamsız insanlardır. Özellikle ahirete namzet, ahirete aday dertleri fazla yoktur. Ve bu insanların rüya görmesi için inanın uyumasına da gerek yoktur. Yani artık günlük hayatta gördüğü şeyleri de bir rüya gibi değerlendirmeye başlamıştır. Dertli adam zaten doğru düzgün uyuyamıyor ki rüya görsün. Yani ifrat noktasında, ifrat dengesinde böyle bir problem vardır. Peki şeytan rüyanın ifratını nasıl kullanır? Şeytan bir insana hadi gel dinden çık diyebilir mi böyle açık açık? Demez değil mi yani? Bu şeytanın pek metodolojisi değil. Ne yapar? Dinden çık demez de dinin etrafında dolandırır seni. Ama bir türlü merkezine o kapıdan içeriye sokturmaz. Peki o etrafında dolandırma hadisesi nasıl yapar? Ya bir gün bir rüya gördüm de şöyle şöyle diye diye bir bakarsın namaza başlamamışsın. Aradan yıllar geçmiş. Ya bir gün bir rüya gördüm de şöyle bir zat vardı bana şunu dedi bunu dedi diye diye bir bakarsın dinini bilmiyorsun. Kur'an'ını okumamışsın, öğrenmemişsin. Böyle insanlarda duyduğunuz oluyordur mesela, rüyamda gördüm bana cennet verildi mesela. Bu onun avunması için yeterli değil mi? Ben de rüyamda gördüm bana da senin servetin verildi. Hadi sen de bana servetini ver bakayım desen işler değişir. Orada uyanır. Orada bir açık kalp ameliyatı başlar, uyanır orada. Ya yok rüya dediğin öyle bağlayıcı değil mübarek adam, niye öyle diyorsun falan der. Demek ki rüyada onu gördüm bunu gördüm deyip şeriatın ahkamının önüne geçmesi rüyanın ifrat derecesi olur. Tefrite gelelim mi? Vasat dedik, ifrat dedik, haddinden fazla değer verme. Bir de haddinden aşağı değer verme, tefrit dedik. Bu defada rüya tefrit edilir. Nasıl edilir? Yahu şimdi bu rüya kapısını insanlara açarsak eğer bu kapıdan girip insanlar suistimal eder diye bir insan rüyayı yermeye başlarsa bu da tefrit olur. Ortamda müsait olmayanlar varken bahsi açmamak ayrı bir şey. Dur şu kapıyı açmayalım deyip rüyayı yermeye başlamak ayrı bir şey. Bir insan aman bu iş suistimal edilir deyip rüyanın hakikatini yermeye başlarsa bu sefer ne olacak? Tefrit. Rica ediyorum birlikte bir şöyle bakalım. Bana suistimal edilmeyen bir şey söyler misiniz? Anne, baba, sevgi, mal, mülk, para, şöhret, İslam, din. Yani şimdi suistimal edilmeyen zaten hiçbir şey yok. Zaten bir şeyler suistimal ediliyor diye ben o kapıyı kapatmak adına Rüyanın hakikatini ayaklar altına alırsam bu sefer de tefrite düşmüş olurum. Mesela bir mesele var, değil mi? Ahir zamanda gelecek olan bir Mehdi meselesi var. Şimdi ben inanıyorum ki bir tane Mehdi gelecek. Şimdi bu suistimal ediliyor diye, ki çok ciddi ediliyor. Şimdi her mahallenin bir Mehdi'si var neredeyse, değil mi? O seviyelerde suistimal ediliyor. Yani hadislerde rivayet edilen o bir tane Mehdi gelecek ahir zamanda diye bahsedilen hadise inanmayın mı şimdi? Peygamberliği suistimal eden bir sürü yalancı insan da var. O yalancı insanlar sürekli peygamberlik iddiasında da bulunuyor. Olmuyor mu? Eskiden olmuş, şimdi de oluyor yer yer. Biraz meczubane bir tane adam çıkmış peygamberlik iddiasında bulunuyor. E şimdi bu müessese bile suistimal ediliyor. Ne diyorsun yani? Aman insanlar suistimal etmesin diye kapatayım mı burada kapıları? Hayır, kapatamam. O kapıları kapatmak için de bu işi yeremem. Şimdi gelelim 3 numaraya. Rüyanın bize bakan